Herkese saygılar sevgili arkadaşlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. Gördüğünüz gibi arkamda Norveç'te bir hızlı şarj istasyonu var. Norveç'in en yaygın şarj ağlarından birisini kuran MER diye bir hızlı şarj istasyonunun önündeyim. Bu videonun konusu da Norveç'te şarjla ilgili olacak. Umarım Türkiye'de şarj ağını genişletecek ve daha fazla şarj ağı kuracak olan ZS e-şarja da referans olacak bir video olur. Şu anda bu ilk noktamızda Türkiye'de de yaygın bir şekilde kullanılan ABB'nin şarj ünitesi var. Burada gördüğünüz gibi 50 kW CHAdeMO, Japon arabaları için genelde. Şöyle göstereyim. Ve CCS 2 var. Burada şarj kolaylığı bence Türkiye'den biraz daha güzel. Şöyle gördüğünüz gibi 3 şekilde şarj edebiliyoruz. Aplikasyonumuzdan başlatabiliyoruz. Böyle bir çip var. Çipten başlatabiliyoruz. Bu Norveç'in Elektrikli Araba Derneği tarafından da verilebiliyor. İstersek bu firmalardan da ısmarlayabiliyoruz. Sadece mesaj atarak da şarj bile edebiliyoruz. Sadece fark bunlar. Türkiye'de bundan dolayı biraz müzdarip olmuştum. ZES biraz daha kolay ama e-şarja telefon açıp e-posta falan almamız gerekiyordu. Şimdi çok takip etmedim. Gelişme var mı bilmiyorum ama hiç yoktan ben 1,5 sene önce Türkiye'deyken öyleydi. Makine gördüğünüz gibi aynı. Makinelerin korunması için de böyle üzerinde ufak bir çatısı var. Mer diye de yazmışlar gördüğünüz gibi. Şarj kapağını açıp şöyle bir deneyelim isterseniz. Bende aplikasyonu da var. Şöyle CCS2'yi takıyoruz. Tabi burada koruma var. Korumayı çıkartmamız lazım. Şöyle bir koruma yapmıştım ben. Böyle takıyoruz. Şarjı 1-2 ile hemen deneyebiliriz. Böyle start'a bastıktan sonra buna ben 1-2 diyorum. Çipi buraya tutarak şarjı başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda şarj başladı. Benim önceden kayıtlı olduğumdan dolayı hemen şarj başladı. Eğer kayıtlı olmasaydık SMS atarak kullanabilirdik. Ya da atıyorum işte aplikasyondan hemen üye olabilirdik SDK gibi. Şöyle Mer'in aplikasyonuna da gireyim. Burada işte arabayla ilgili kullandığım, sık kullandığım aplikasyonları indirdim. Böyle girdiğimiz zaman mesela direkt lad yani şarj et diye girerek buradan çalıştırabiliyoruz. Karttan bakabiliyoruz. Bulunduğumuz yeri böyle hemen direkt gösteriyor. Voxpeed Videregående Skole mesela 22 kW, 50 kW'a kadar destekliyor burası. Şöyle haritadan yerimizi belirliyoruz. Filtreleyebiliyoruz. İşte CCS tip 2 falan önceden arattıracak olursak profilimizi güncelleyebiliyoruz. Burada her şey var. Önceki şarjlarımızı görebiliyoruz. Ben doğruyu söylemek gerekirse en son ne zaman kullandığımı bile hatırlamıyorum. Genelde hep Tesla şarj istasyonlarına ve evde kullandığım için, evde şarj ettiğim için. Şimdi sadece sizlere göstermek için böyle denedim. Burası böyle arkadaşlar. Durdurduğumuz zaman da böyle basıyoruz, durduruyoruz ve çipi tekrar okutturmamızı istiyor.
Şimdi durduruyorum diyor. Model 3'te anahtar olmadığı için kendisi otomatik olarak böyle kapatıyor. Kilidini söküyor yani. Ama sökmese içeriden söktürmemiz gerekiyor. Böyle de yerine takıyoruz şarj kablomuzu ve tabi bunu burada unutmuyoruz. Tesla'nın eksiklerinden birisi de bu kapaklar. Bunlara da bir çözüm getirirlerse iyi olur tabi. Böyle de kapatıyoruz. Şimdi arabanın içerisine geçeyim. Buradan bu şarj istasyonlarını artık sadece Tesla haricinde ki şarjları da Tesla'da görebiliyoruz. Önceden sadece Tesla'nın kendi şarj istasyonlarını görebiliyorduk. Böyle gördüğünüz gibi birinci kademede küçük AC şarjları falan görebiliyoruz. Yani hızlı şarjları göremiyoruz. İkinci kademeye bastığımız zaman 50 kW'a kadar olan şarjları görebiliyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Evet, yanlışlıkla bastık. Ve üçüncü kademeye bastığımız zaman en hızlı şarjları gösteriyor. Ama bunları kapatmamız lazım sadece en hızlı şarjları görebilmek için. Mesela Fiskeveg'in 6'da bir tane 150 kW'lık var. Lyngdal'da 250 kW'lık var. Bunlar yeni kuruldu. Daha buraya yeni kurulduktan sonra gitmedim. Önceden 150 kW'a kadar vardı. Ama Tesla buraya şimdi versiyon 3'ü de kurdu. 160 kW gene Lyngdal'da var. Burada şimdi bir de artık Lyn şarj istasyonları çıkmaya başladı. Yani yıldırım hızında şarj istasyonları çıkmaya başladı. Ionity falan 160 kW işte. Hones diye bir yer var. Orada o hızlı şarj istasyonları var. Onlar da herhalde 250 kW'a kadar destekliyordu. Ama burada onu göremedim herhalde. Grimstad'da var mesela 150 kW. Yalnız bu seçeneklerden göstermek istediğim oydu. Bu seçeneklerden böyle gördüğünüz gibi şarj istasyonlarını böyle görebiliyoruz. Şu anda bulunduğumuz yere bakalım mesela. Şöyle şarja girelim. İşte şu anda bulunduğumuz yer burası. Bir de bu şarj istasyonlarına bile aracı navigasyona verdiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi hemen bataryanın optimal bir şekilde ayarlandığını burada görebiliyoruz. Battery for fast charging. Yani bataryayı burada da hemen uyarıyor işte, bataryayı hızlı bir şarj için hazırlıyorum diye. Bunlar hızlı şarj için unutmamamız gereken püf noktalarından bazıları. Şimdi buradan ayrılalım. Başka bir yerde videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada bu istasyon ufak bir AVM'nin ön tarafında. Böyle göstereyim sizlere. Burada insanlar alışverişini yaparken araçlarını da böyle şarja bırakabiliyorlar. Burada bir tane Model Y var. Şimdi sadece biraz önceki yere bir dakika uzaklıkta olan yeni bir şarj yerine geldik. Burada da iki tane 150 kW'lık şarjlar var. Böyle gördüğünüz gibi CCS 2 çıkışı ve CHAdeMO çıkışı var. Yalnız bunlar 150 kW'a kadar destekliyor. Böyle de bayağı cüsseli. Gene aynı firmanın aynı şekilde 3 farklı şekilde şarj edebiliyoruz. Buradan CHAdeMO'yu, CCS'i falan seçebiliyoruz. Şu anda birisi şarj ediyor işte. Burada şimdi göstermek istemiyorum. İçerisinde insanlar oturduğu için araçları, ama şarj ediyorlar. %89 mesela şarjı olmuş. Böyle gördüğünüz gibi ortada sigorta kutusu falan gibi bir şeyler. Burası da böyle arkadaşlar. Bunlara Lynlader yani şimşek şarj ya da yıldırım şarj diyorlar. 150 kW olanları. Tekrar aracıma geldim ve bir sonraki istasyona gidiyoruz. Burada arkadaşlar neredeyse her 5 dakikada bir artık şarj istasyonlarını bulabiliyoruz. Buradan ekrandan da görebileceğiniz gibi. Biraz önce de gösterdim ama sizlere şöyle bütün hepsini seçtiğimiz zaman sadece AC'leri seçmeyeyim. 0 kilometre işte burası, 0,6 kilometre biraz önceki şarj ettiğimiz yer. 2,3 kilometre, 6,5 kilometre. Tesla 23 kilometre sonra Lillesand diye bir yerde. Orada da video çekmiştim. Tesla hızlı şarj videoma bakabilirsiniz. Lyngdal'da var. Orada artık versiyon 3 de var. Gördüğünüz gibi Mer'in istasyonu daha fazla. Bir de Fortum var. Ayrıca Ionity de Norveç'te bayağı çoğaldı. Mercedes, Audi, BMW falan bildiğiniz gibi Alman markaları hep Ionity ile anlaşmalı. Volkswagen de öyle. Onlar biraz daha indirimli, kampanyalı, işte ilk yeni araba alanlara falan burada indirim de yapıyorlar. İlk 3 sene işte şu kadar falan fiyat ödeme gibi indirimler de geliyor. Kampanyaya göre değişiyor. Çok fazla ayrıntısını bilmiyorum ama normal öbür arabalardan daha hesaplı ödüyorlar. Mer ve diğer Fortum'un falan fiyat bilgilerini de sizlere ekrana vereceğim arkadaşlar. Aynı burada da hem dakika hem kilowatt fiyatları var. Sadece Ionity'de sadece kilowatt fiyatı var. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi en çok taksicilerin kullandığı belediyenin kendisine ait bir şarj yeri var. Onu da göstereceğim sizlere. Hemen bizim durağın karşısında. Ben şoför falan kullanmadığım için akşamlar bana bütün gün batarya yetiyor. Bir takipçim de sormuş batarya bütün gün yetiyor mu diye. Burada taksiler, çok iş yapanlar bile 12 saatte, genelde 12 saat 12 saat çalışma zamanlarımız. Ben artık o kadar çalışmıyorum ama bana fazlasıyla yetiyor. Artık bir sentrale de bağlı olmadığım için bana fazlasıyla yetiyor. Ama şoför olanlar mecbur şarj etmek zorunda kalıyor. İşte burası da Delta'nın şarjlarının olduğu bir yer. Şöyle şuraya bir park edeyim. Sizlere burayı da göstereyim arkadaşlar. Schneider Electric'in burada 22 kW'lık şarjları da var. Şu karşı taraf bizim ana durağımız. Otogarın hemen ön tarafında bu sol köşede bizim taksilerin durduğu yer var. Şimdi iki tane taksi duruyor. Gördüğünüz gibi o iki tane taksi, ikisi de elektrikli. Biri ID4, diğeri de Kia. Burada da Schneider Electric'in 22 kW'lık şarjı var gördüğünüz gibi. Bunların böyle yeşil güzel kapakları var. Kendi kablomuzu kullanarak şarj ediyoruz. Gene böyle bu QR kodu okutarak Zest'teki gibi direkt tek kullanımlık şarj edebiliyoruz. Kople.no diye bir yer var. Oradan şarj edebiliyoruz. Burada da Delta'nın hızlı şarjları var. Bunlar belediyeye ait dediğim gibi.
Burada gene şimşek şarj yazıyor. 120 kW'a kadar olduğu için. Gene aynı 3 farklı şekilde burada da şarj edebiliyoruz. Şöyle bir de app'ı var. Bu app'ı da indirebiliyoruz ama tek kullanmak istiyorsak buradan QR kodu okutturabiliyoruz. Bu Delta Türkiye'de de var. ZES'in falan herhalde zes Delta'yı kullanıyordu. ABB'de e-şarjın kullandı. Aynı öbür tarafta da bir tane. Böyle arkadaşlar. Burada da bir tane taksi arkadaş şarj ediyor. Hatta bu abi de Türk. Aynı bizim memleketten. İleride de aynı parkta 20 kW'lık iki tane daha şarj var. Dediğim gibi burası bot limanı. Danimarka'ya giden bot, iki tane bot var. Buraya park ediyorlar. Burada otobüsler böyle park ediyor. Taksi arkadaşlar ileride. Otogar. Böyle ufak bir de otogarı var Kristiansand'ın. 85 bin nüfuslu bir yerde kalıyoruz. Evet, taksi arkadaş selam veriyor. Gene bir taksi daha orada şarj ediyor. Model Y. Evet, şimdi buradan da ayrılalım. Artık çoğu sitenin otoparkında bile burada 11 kW'a kadar, bazı yerlerde 22 kW. Yani burada Norveç'te elektrikli arabaların şarj sorunu yok denecek kadar az arkadaşlar. Çok böyle yoğunluk olmadığı sürece, aniden herkes bastırmadığı sürece. Tabi bu kadar şarj istasyonu var ama aynı zamanda bu çoklukta da elektrikli arabalar var. Gördüğünüz gibi taksi durağında bile araçlar artık hep elektrikli oldu neredeyse. %50'yi geçti herhalde. Şu anda Kristiansand'ın en büyük tünelinden geçiyoruz. Buradan da gördüğünüz gibi böyle tek şimşek işaretini de tıkladığımız zaman direkt artık destinasyon laderlerde, yani varış noktası şarj istasyonları da geliyor. Otel Norge'de var mesela. O Tesla'nın kendisinindir büyük bir ihtimalle. Mesela şunları çekeyim. Böyle burada gördüğünüz gibi Fevik Otel'de var, Arendal'da. Otellerde genelde artık böyle bunlar 11 kW'lık şarjlar normal hale geldi burada. Şimdi az ileride bir istasyon daha var. Oraya da gideceğiz. Sonra bizim mahallede artık blokların önünde de arabaların park ettiği yerlerde de var. Ama hiçbir zaman hızlı şarjlar 24 saat açık olmayan yerlere burada kurulmuyor. Yani o da mantıksız zaten. Hızlı şarj yapılmak istendiği zaman 24 saat hizmet vermesi lazım. Ya değilse kullanılamaz yani. Gece yolculuk yapanlar var. Uzun yol gidenler var. Ben mesela Edirne'ye girdiğimde en büyük problemi onunla yaşamıştım. AVM ondan sonra kapanıyormuş ve parkı da kapanıyormuş. O zaman şarj edememiştim. Burada da gene aynı 50 kW'a kadar destekleyen başka bir firmanın Recharge diye bir firmanın şarj istasyonları var. Bunlar da çok hızlı değil, sadece 50 kW'a kadar destekliyor. Yaklaşık bir 5 kilometre ileride de gene daha hızlı şarj istasyonları var.
Şurada arabayla ilgili böyle bir aplikasyonları birleştirdim arkadaşlar. Faydalı aplikasyonlar da şu tabi park, bu Norveç'e ait bir park firması. Bunları da buraya attım. PlugShare böyle şu anda girmedim. Çok kullanmıyorum. Türkiye'ye gittiğimde falan kullanmıştım. Yani normalde buraya kayıtlıyım. Bütün şarj istasyonlarını Tesla'da dahil tek tek burada filtreleyebiliyoruz. Giriş soketlerini değiştirebiliyoruz. Burada filtreler benim duruyor işte, öncekiler falan. Tesla'nın Amerika'daki soketi falan. Buradan ayarlayıp direkt böyle buradan görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Norveç'te ne kadar çok şarj noktası var. Buradan Türkiye'yi de bulabiliyoruz. Bu bütün dünyada geçerli neredeyse. Ondan sonra şarj haritası diye bir şey var. Şarj map. Böyle buradan da gene aynı. Farklı farklı renklerde hepsinin hız oranına göre, kilovatına göre böyle farklı renklerde boyamışlar noktaları. Buradan da görebiliyoruz işte. Sadece Sentrum'da bile ne kadar çok şarj yerimiz var. Sadece 3 kilowatt bunları bile gösteriyor buralarda gördüğünüz gibi. Her tarafı görebiliyoruz yani. Bütün Avrupa'yı gösteriyorum. Ona da bakalım. Gördüğünüz gibi bütün Avrupa'yı gösteriyor. Ama Türkiye'yi göstermiyor. Bu Türkiye bütün dünyayı kapsamıyor. Tesla'nın da kendi Supercharger istasyonlarını gösteren bir aplikasyonu var. Burada da böyle gördüğünüz gibi şu açık kırmızı renkte olan ve içerisinde şimşek işareti olanlar versiyon 3 en hızlı şarj istasyonları 250 kW'a kadar destekliyor. En yakın buraya yaklaşık bir 50-60 kilometre Lyngdal diye bir yerde. Burada aslında 250 kW'a kadar destekliyor ama burada göstermemiş. Burada gördüğünüz bu siyah noktalarda planlanmış, yani oralara şarj istasyonu kurulacak anlamında. Türkiye'de de görüyorsunuz, Konya'da bile, Ankara'da böyle Bolu Highway'de komple kurulacak buralara ama 200 senedir burada böyle görünüyor ama daha hala kurulmadı. Edirne'ye de bir tane gelecek. Status Planet diyor mesela. Ben Türkiye'den geldikten sonra Sofya'da bir tane hızlı şarj açıldı. Böyle bütün dünyada dolu arkadaşlar. Yaklaşık 20 binde herhalde. Bütün dünyada 20 binden fazla Tesla'nın şarj noktaları var. Norveç'te de hala kurulmaya devam ediyor. Mesela Kristiansand Stavanger arasına iki tane daha geliyor. Stavanger'e bir tane daha geliyor. Bunları ben hep kullandım. Burası Haugesund, Bergen, Norveç'in en kuzeyine bile gördüğünüz gibi böyle hızlı hızlı şarj noktaları geliyor. İsrail'de bile var. Çin'de de bayağı çok. Çin'de de elektrikli araba bayağı çoğaldı. Burası Çin. Avustralya gördüğünüz gibi. Sydney ve etrafında bayağı çok. Melbourne falan oralarda çok. Bir de burada. Amerika'da zaten hiç söylemiyorum.
Amerika, evet burada gördüğünüz gibi her tarafına, Amerika'nın her tarafına neredeyse ulaşılabiliyor. Yalnız Kanada'da daha hala fazla yok. Evet, bu da böyle arkadaşlar. Mer'de biraz önce Norveç'te en çok ağı olan, en çok noktası olan şarj firması. Oslo'ya giderken falan da hiç sorun yok. Hem Tesla'nın mesajı, Tesla'yı kullanıyorum zaten. Tesla haricinde de Mer'in, Fortum'un, Fortum diye de bir firma var. Fiyatları genelde 5 aşağı 5 yukarı aynı. Yalnız bugünlerde Norveç ve bütün Avrupa'da elektrik fiyatları çok aşırı arttı. Geçen seneye göre bayağı 10 kat arttı diyebilirim. Şu anda evde bile kullandığımız enerji, daha 2 gün önce 1 kilowatt enerjiye 6,5 lira ödüyorduk. Yani 6,5 Norveç kronu yaklaşık 7-8 TL yapıyor sadece 1 kilowatt enerjiye. Geçen sene 1 kron bile ödemiyorduk. İşte hesaplayın. Bugünlerde de tekrar günlük çok değişiyor. Pazartesileri falan çok aşırı pahalı. Yani şu anda neredeyse Tesla'da şarj etmek, şöyle şuradan hemen bakalım. Tesla'nın hızlı şarjında şarj etmek evden şarj etmekten bile daha hesaplı. Şöyle hemen Tesla'nınkini bulayım, sizlere göstereyim. Fiyatına buradan bakalım. Gördüğünüz gibi 2.65 kron 1 kilovata ödüyoruz Tesla'da. Şu anda evde bile o fiyata neredeyse şarj ediyoruz. Hatta bugün ucuz olmasına rağmen evde bile belki bundan pahalıdır. Hemen şuradan gireyim bakayım isterseniz. Şöyle Lyse diye bir firma var. Elektrik dağıtım firması. Buradan girip şu anki kilowatt fiyatını görebiliyoruz. 277 euro, yani 2.7 kron. Burada gördüğünüz gibi 2.6 kron. Yani Tesla'nın hızlı şarjı şu anda evden daha ucuz. Ionity ve diğer hızlı şarjlar Tesla'ya bakarak iki katına kadar neredeyse daha pahalı. Tesla'nın avantajlarından birisi de bu arkadaşlar. Şimdi Hones diye bir yere geldim. Orada da bir şarjı yeri var. Onu da sizlere göstereceğim. Videoda bayağı uzuyor ama bu video Türkiye'deki meraklılar için bayağı bir referans olacak bir video olduğu için biraz böyle ayrıntılı bir şekilde çekeyim diyorum. Böyle hemen bir noktayı navigasyona verdiğimiz zaman da burada bataryayı hemen optimal bir şekilde getirmek için öndeki klimanın sesini bile duyabiliyorum. Hemen araca da klima çalışmaya başlıyor. Bu arada ısı pompası var, yani ısı pompası çalışmaya başlıyor. Yazında soğutuyor. Şu anda mesela hava çok soğuk. -8 derece gördüğünüz gibi. Yazında mesela uzun yol gittiğimizde Türkiye'ye bile adresi versek buraya, şarj duruş noktalarına yaklaştığında arabanın sesi bile değişiyordu. Bataryayı soğutmak için ekstra çaba sarf ediyordu.
Evet, şu anda yeni bir istasyona geldik. Burada da 300 kW'a kadar destekleyen üniteler var. Bu firmada Fortum'dan Recharge olmuş. Ben onu bilmiyordum. Fortum artık ismini değiştirmiş, Recharge olmuş. Avrupa'da, İngiltere'de, İsveç'te falan faaliyet gösteren bir firma. Şuradan şöyle aplikasyonu da indirdim. Şimdi sizlere göstermek için. Böyle burada da üç şekilde ödeme yapabiliyoruz. Telefonu girerek, telefon numarasını falan girerek böyle hediye kartlar da alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Direkt kortumuzu da, yani kartımızı da buraya tanıtarak böyle ödeme yapabiliyoruz. Şimdi bunları tanıtmadım. Dediğim gibi ben kullanmadığım için bu firmanın ismini değiştiğini bile takip etmemişim. Fortum artık Recharge olmuş ve şu anda Norveç'te bulabileceğimiz en hızlı şarj, Hyper Charger diyor zaten. 300 kW'a kadar destekliyor. Ve buradan gördüğünüz gibi böyle kocaman kalın kabloları var. Normal neredeyse bayağı gücümüz yetmiyor yani, kablolar o kadar kalın. Ve şöyle Model 3'e bir deneyelim. Gene şunu çıkarıyoruz. Şöyle şuraya iyice kakalıyoruz. Şu anda kilitledi gördüğünüz gibi, mavi yandığı zaman kilitliyor. Birikemizi bir deneyelim bakalım. Burada çalışacak mı? Ben de ilk defa deniyorum. Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor. Sol taraftaki CCS'i seçiyoruz. İngiltere, İsveç ve Norveç'te var. 300 kW'a kadar destekliyor. Zaten Model 3 250 kW'a kadar alıyor ama şu anda bataryam %68 dolu olduğu için tabii ki o kadar almam imkansız. Gördüğünüz gibi bu firmaya üye olmamama rağmen Norveç Elektrikli Araba Derneği'nden dolayı sadece bu çipten şarjı başlatabildim. Gene aynı buraya tanıttığım kartımdan çekiliyor. Türkiye'de de böyle bir şey var mı bilmiyorum ama olursa gerçekten çok iyi olur. 300 kW. İlk defa deniyorum arkadaşlar. Hem video çekerken ilk defa denedim. Önceden hiç denemişliğim yoktu doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü ihtiyacım yok. Böyle gördüğünüz gibi 26,5 kW'la anca şarj edebiliyoruz. Böyle gördüğünüz gibi burada da bilgileri alabiliyoruz. Dokunmatik değil. Sadece böyle bastığımız zaman burada okuma yeri falan, böyle kocaman ekran. Sağlam da bir ekranı var. Burada şarj bilgilerini görebiliyoruz. Şu anda 0.51 kW aldım. Fiyatlarını da sizlere yazarım. Aynı genelde bütün şarj noktalarında Norveç'te böyle 3 farklı şekilde ödeme yapabiliyoruz. Hiçbir yere üye olmasak bile burada aniden mesaj göndererek ya da böyle çipimizi falan kullanarak QR kod okutturarak, buralarda aynı Türkiye'deki gibi QR kod da var. Burada numara var. Numarayı aplikasyona girerek böyle şarjımızı başlatabiliyoruz.
Bayağı kolay şarjı başlatmak ve şarj etmek. Ve bunların bir diğer güzelliği de genelde stabil bir şekilde çalışıyor. Her zaman kullanıldığı için bakımları daha sık yapılıyor. Türkiye'de tabii çok sık kullanılmadığı için bazı makineler restart falan yapılması gerekiyor. Telefon açmamız gerekiyor. Onlar bana biraz problem olmuştu. Buralarda böyle arkadaşlar. Fiyat bilgilerini almak için buraya SMS atın falan diye burada gördüm. Ona baktım. Bu fiyat bilgilerini sizlere ekrana vereceğim. Burada da gene Hydro Texaco UX diye bir yer var. Petrolün hemen karşı tarafında araba yıkayabileceğimiz, böyle bir şeyler alabileceğimiz sandviç gibi falan bir yer. Hemen E18 Oslo yolunun yan tarafında. Gene buradan şarjı durduruyorum. Burada stop düğmesinden. Ve kilit otomatik olarak çözülüyor Model 3'te. Böyle çekebiliyoruz. Tesla'dan farklı olarak böyle yerlerde otomatik olarak çözülüyor. Burası da kablo bayağı sert olduğu için bayağı zor giriyor. Kilitliyor aldıktan sonra içerisine. Herhalde mıknatıs gibi bir şey var. Gerçekten çok kaliteli bir şarj ünitesi. Markasını merak ettim. Markayla ilgili hiçbir şey yazmıyor. Şurada bir şey yazıyor. Kamerayla çekeyim sonra bakarım. Şunu da yerine takmayı unutmayalım. İşte gene bir sitenin önündeyim. Burada da bayağı bir 10 senelik falan şarj noktaları var. Sadece böyle prize takarak şarj edebileceğimiz. Böyle abone olunup siteden direkt böyle herkes park yerine, kendi park yerine park edip böyle numaralar var. Burada şarj edebiliyor. Burada işte bazı uyarılar falan var. Direkt buraya böyle üçlü güvenlikli prizlere takarak şarj edilebiliyor. Kilovatı yazmıyor ama çok fazla yüksek kilovat çekilmiyor buralarda. Dediğim gibi yaklaşık 10 senelik falan bunlar. Böyle müşteri getirdikçe görüyorum. Bunları da göstereyim dedim. Böyle gördüğünüz gibi bütün park yerinde, ileride her tarafta böyle kurulmuş. Benim ikamet ettiğim yere yakın bir yerde böyle gene bir sitenin açık otoparkında şarj istasyonlarını göstereyim dedim sizlere. Grønt Kontakt, bunlar şimdi Mer oldu. Burada daha değiştirmemişler. İşte Grønt Kontakt Mer oldu. 22 kW 400 volt ta kadar destekliyor burası. Schneider Electric'in gene. Böyle buradan tip 2 şarj kablomuzu takabiliyoruz. Böyle de kapatıyoruz. Gene aynı buraya çip okutturarak kullanabiliyoruz. Ya da aplikasyondan başlatabiliyoruz. Burada da trafosu var. Bir tane orada var. Buralara 3 tane de yedek kabloların yerini hazırlamışlar.
Bu siteler bayağı eski arkadaşlar. Böyle 10 katlı. Genelde de yabancıların oturduğu yerler. Norveç'te şarj noktaları bu şekilde. 22 kW AC, DC her yerde fazlasıyla şarj noktaları bulabiliyoruz. Tabi dünyanın elektrikli araba yönünden zirvesine çıkmış bir Norveç'te de bu kadar şarj istasyonu normal. İleride inşallah Türkiye'de de böyle şarj noktaları ve elektrikli arabalar daha da fazla artar. İnşallah elektrikli araba fiyatları biraz daha uygun olur. Ama dediğim gibi hızlı şarj noktaları 24 saat hizmet verecek şekilde kurulması lazım. Yani hızlı şarj noktası kapanılacak bir yerde çok da fazla işe yaramaz. O kuran firma da fazla para kazanamaz bence. Ve bir de ödeme kolaylığı yönünden abone olmayanlar falan hızlı bir şekilde SMS ile ya da dediğim gibi aplikasyonu indirip hemen kredi kartını tanıtarak kullanabilirse bence gurbetçiler için ve her zaman kullanmayanlar için çok iyi olur. Türkiye'de o bana biraz dediğim gibi sorun olmuştu. Umarım bunlar dikkate alınır arkadaşlar. Tekrar başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.